Arkadaşlar selamlar. Super Walk içerisinde küçük bir oyunumuz var. Cookie Pang adında. Bunun bir süredir videosunu yapacağım ama hastalıktan dolayı fırsat bulamadım. Şimdi hem de bir etkinlikle süslemişler. İkisini aynı anda anlatmış olalım. Öncelikle etkinliğin tarihi dostlar. Ayın yirmi dokuzu ile üçü arasında. Bu oyunu oynayıp bir turu bitirmeniz lazım. Turu bitirip e, kayıt oluşturuyor. Turu bitirdiğiniz zaman size skorunuzu falan gösteriyor. O ekrana kadar gelmeniz lazım. O ekrana geldikten sonra size böyle Steam Pack'ler vardı ya, şırıngalar. Onlardan vereceğini göster- söylüyor. Hemen tıkladım. Oyuna başla diyorum. Oyun basit bir şeye benziyor. Zaten burada seni yönlendiriyor. Göstermesine gerek yok. Tamam, yukarıdan atıyorsun. Aynıları üzerine düştükçe aynı patlatma oyunları gibi. Mesela şöyle atalım hızlı hızlı. Bak mesela bu bununla aynı. Hop, daha farklı bir şey çıkıyor. Kurabiyeleri birleştiriyorsun, tamam mı? Oyunun mantığı bu. Bunları tabii e, yükseldikçe e, şeye de liderlik sıralamasına falan da girebiliyorsun. Onu daha sonra gösteririm isterseniz. Mesela şuradan böyle böyle bu oyunu tamamlıyorsunuz, tamam mı? Sonra da skorunuzu elde ediyorsunuz ve bunlar sonunda şırınga ödüllerinizi alacağınızdan bahsediyor. Böyle basit bir etkinlik. Ayın üçüne kadar sürüyor. Buradan mesela ben şimdi çık diyeceğim. Emin misin diyor. Kayıt edilmeyecek diyor. Yani bunu yapmamanız lazım. Başlamışken bitirin. Tamam. Ben size göstermek için şey yaptım. Çıktım. Bu e, mesela leaderboard. Buradan takım sıralamanızı, yani takım derken e, liderlik sıralamanızı görebiliyorsunuz. Şu an internetim benim tam iyi çekmiyor herhalde. E, tamam. Şuradan da e, duyurular kısmından da detayına bir bakalım. Bizim gözden atladığımız bir şey var mı? Burada haberler geldiği zaman dostlar bir tıklayıp okuyabilirsiniz. Bildirim olarak geliyor size. Ee, işte nasıl oynanacağını falan anlatıyor. Tamam. İşte oyunu bitirip bu şekilde skorunuzu elde etmeniz lazım diyor. Ayın yirmi dokuzuyla üçü arasında etkinliğin süreceğini söylüyor. Tamam. Pro moddaki kullanıcılar kullanabiliyor. Yani ayakkabınız olması lazım. Onu söylüyor. Tamam. Falan filan. Ödüllerin de ayın beşinde dağıtılacağını söylüyor. Basit bir oyun. Yani öyle açıp bir oynayabilirsiniz. Ben geçen bayağı bir oynadım. Ee, sonra işim çıktı. Kaydedemeden çıktım. Yani bu süreçte mümkün olduğunca fazla oynayıp e, sonuçlandırarak e, ödüllerimizi alabileceğiz. Herhalde bizim cüzdana gelir. Ben bir örnek gelince size tekrar atarım dostlar. Böyle bir etkinlik var.